Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sınav güzergahımızın nereden başlayıp nereden bittiğine dair bilgilerde paylaşımında bulunacağım. Parkur sınavını başarıyla verdikten sonra sol sinyalle güzergaha çıkmak üzere yola koyuluyoruz. Burada ileride dümdüz bir şekilde devam ettikten sonra ilk gelen ışıklardan sağa döneceğiz. Burada trafikte dikkat etmemiz kuralları zaten hepiniz araç kullandığınızdan dolayı trafik kurallarına hakimsiniz. Ama ben gene de yapmanız ve uymanız gereken kurallar hakkında size birkaç böyle bilgide bulunacağım. Bunları unutmazsak sınavda başarılı olma şansımız daha da artar. Buradan sağa dönüşümüzü gerçekleştireceğiz. Buradaki amacımız aracımızı iki şerit arasında sabit bir şekilde sürebilmemiz. Şerit ihlali kesinlikle yapmayacağız. Şeritlerin üzerine kesinlikle değmeyeceğiz. Normal bir şekilde aracımızı ortalayıp iki şerit arasında aracımızı düzenli ve emniyetli bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Biliyorsunuz şerit ihlali yapmak zaten bir suçtur. Kesik kesik çizgide sollama yapabilirsiniz ama devamlı çizgide kesinlikle ne yapamayız? Sollama yapamayız. Bunu hepiniz zaten biliyorsunuz. Şimdi ileride hastane kavşağımız var. Bu hastane kavşağından U dönüşü yapacağız. Buraya gelmeden önce yaklaşık bir 250 metre mesafede geride kendimizi sol sinyalini verdikten sonra kendimizi sol şeride atmamız gerekiyor. Yani yaklaşık olarak tam bu bölgeye geldiğimiz anda sol sinyalimizi verip kendimizi uygun görüldüğü takdirde, yani aynadan baktığımızda uygun gördüğümüzde kendimizi sol şeride atmamız gerekiyor. Çok fazla geç kalmamamız gerekiyor çünkü az ileride göreceksiniz devamlı çizgiye denk geliyorsunuz. Burada trafik levhalarına mutlaka uyacaksınız. 50 kilometre 30 kilometreye kadar hızımızı ne yapacağız? Azaltacağız. Yol ver levhamız var. Yol ver levhası geldiğinde kavşaklardaki geçiş hakkı kurallarına mutlaka uyacaksınız. Kavşaktaki araca eğer araç hareket ediyorsa yol vereceğiz. Durup da eğer size yol veriyorsa yolumuza devam edeceğiz. Bunun sıkıntı yok. Ama öncelik onun hakkı. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Kavşağa kim girdiyse önce geçiş hakkı onundur. Bu kurala mutlaka dikkat edelim. Yani geçmek için de kendimizi zorlamayalım. Sonra kavşaktan U dönüşü yaptıktan sonra istikametimiz dosdoğru Görece göçmen konutlarının bulunduğu kavşağa doğru gidiyoruz. Burada dediğim gibi önümüze herhangi bir şekilde araç çıkabilir, hayvan çıkabilir, insan çıkabilir. Ani fren yapmaktan kaçınacağız. Gözümüzü yoldan hiçbir zaman ayırmayacağız. Sollamamız gerektiği takdirde önümüze çıkan aracı hemen yoldaki şerit çizgilerini kontrol edeceksiniz. Devamlı çizgi ise kesinlikle sollama yapmıyoruz. Işıklara gelirken ayağımızı gazdan mutlaka çekiyoruz. Uygun vitese alıyoruz ve yavaşlıyoruz. Çünkü ışıkların ne zaman kırmızıya döneceğini veya kırmızıya ne zaman yeşile döneceğini bilmediğimiz için Ağır devirde yavaş yavaş emniyetli bir şekilde geçeceğiz ki birden kırmızıya dönerse ani fren yapmamak için. Çünkü ani fren yaptığımızda bilin ki mutlaka arkanızdan da birisi geliyorsa siz ani fren yaptığınız takdirde arkadan size vurma riski olacaktır. Onun için yavaş bir şekilde seyredin ki ışığı gördüğünüz anda durabilirsiniz. Bu kuralı da hiçbir zaman aklımızdan çıkartmayalım. Eğer ki siz geçerken sarıya döndüyse lamba, tamam, bunda sizin yapacak bir şeyiniz yok, yolunuza devam edin. Ama daha siz geçmeden yaklaşık bir 10 metre mesafe, 20 metre mesafedeyken bile o sarı lambayı gördüyseniz mutlaka duracaksınız. Çünkü peşinden hemen kırmızı yanacağından dolayı. Bunu da ihmal etmiyoruz. Dediğim gibi trafik levhalarına, uyarı ışıklarına mutlaka riayet ediyoruz. Bunun dışarısında yani bariz hatalar yapmaktan kaçının, sollamaları yapmaktan kaçının. Normal hızımız zaten ana yoldaki hızın limiti 90 kilometre, levhaları da göreceksiniz. Ama biz ne yapalım? 70 kilometre, 75 kilometre hızla seyrederseniz sizin için daha emniyetli ve güvenli olacaktır. Bunu da aklımızdan çıkartmayalım arkadaşlar. Şunu unutmayın. Herkesin yaptığı bir hata var. Ayağınız devamlı debriyajda oluyor bazı arkadaşlarımızın. Bu ayağımızı debriyaja biz ne zaman koyarız? Ya vites değiştirecekseniz ya da iyice motor yavaşlayıp durmaya yakın bir hale geldiyse o zaman debriyaj ve fren yaparsınız. Ama debriyajı gene önce değil. Önce fren, sonra debriyaja basmayı da hiçbir zaman aklımızdan çıkartmayalım. Debriyaja devamlı basmak, bilin ki arkadaşlar, balatanın, baskı balatalarının ömrünü azaltacağından dolayı ileride diğer aday arkadaşlarınız, kursiyer arkadaşlarınız veyahut da bizler için aracın kullanmanın mümkün olmayacağını da aklınızdan çıkartmayın. Bu sadece şu anda sınav için demiyorum. Genel anlamda da kendiniz kendi araçlarınızı kullanırken de bu şekilde debriyaja devamlı ayağınızı götürmeyin. Ayağınızı indirin, çekin oradan. Neyse, yolumuza devam ettiğimiz takdirde o Menderes ışıklarını da geçtikten sonra dümdüz ileriye doğru yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın önümüze bir tane kırmızı araba geçti. Bu araba eğer bizim hızımız normal bir şekilde 60-70 kilometre hızdaysa bunu sollamaya gerek yok. Çünkü eğer hız sınırlarını da aşarsanız bu da bir suçtur biliyorsunuz. Bakacaksın aynadan, yol müsait, herhangi bir şey yok. Araç da çok yavaş gidiyor. Senin hızını da düşürdü. Gitmen gerekiyor. O zaman sollama yapabilirsiniz. Göçmen Görece'nin lambalarına bakın, ilk lambaya geldik. Buradan dönmeyeceğiz. Diğer aşağıdaki havaalanına giderken olan göçmen konutları ışıklar levhasının bulunduğu yerden U dönüşümüzü gerçekleştireceğiz. Sağ tarafta şu anda göreceksiniz. Sağ tarafta Moda Life Bakın Moda Life'ın mobilya mağazası var. Şu anda sağda baktığınızda gördünüz. Bunu gördükten sonra yaklaşık bir 150-200 metre sonra sola geçeceğinizi unutmayın arkadaşlar. Şimdi bakın ne yaptı? Araç sola da etti. Şuradaki dolmuş durağından sonra aracımız kendine sinyalini verip sola atacak. Aynen göründüğü gibi. Daha sonra hep solda kalacağız. Bakın tekrar söylüyorum. Kesinlikle orta şeridi ihlal etmeyin. Şerit çizgilerine dikkat edin. Çiğnemek yok. Şerit ihlali yapmak yok. Kavşaklara, ışıklara gelirken ayağımızı gazdan çekiyoruz. 50 kilometre, 30 kilometre şeklinde hızımızı yavaş yavaş düşürüyoruz. Emniyetli ve güvenli bir şekilde. Burada görece göçmen konutları kavşağından artık sola dönüp U dönüşü yapacağız arkadaşlar. Dikkatli izleyin. Burada aracımız solda kalacak. Şimdi arkadaşımız da sağa yanaştı. Sol tarafa araç geldiği için. Ama normalde ne yapacağız? Mümkün mertebe. Çünkü sola döneceksek solda olmamız gerekiyor. Sağa dönüp devam edeceksek sağda olmamız gerekiyor. Karşıya geçmeyeceğiz biz. Sola döneceğimiz için de aklınızda olsun, sola döndükten sonra sağ şeritte olacağız. Bakın şimdi izleyin arkadaşlar. Aracımız geçti. Sağ şeritte yerimizi alıyoruz. Bizim yerimiz sağ şerittir. Her zaman ne olursa olsun. Araç solladığımızda takdirde, soldan aracı solladığımız takdirde tekrar en kısa yoldan kendimizi sağ şeride geçirmemiz gerekiyor. Şerit ihlali veyahut da sol tarafı biliyorsunuz kurallardan, sol tarafı devamlı bir şekilde ne yapamayız? İhlal edemeyiz veyahut da meşgul edemeyiz. Bunu da aklımızdan çıkarmayalım. Göçmen konutlarından U dönüşünü yaptıktan sonra tekrar sınav başlangıç noktamıza doğru geri geliyoruz. Yani geri dönüş yoluna çıktık. Aynı istikamete tekrar geri geliyoruz. Burada da arkadaşlar şurada şu sağ tarafta levha var. Işıklar levhası var. Bunu gördüğünüz zaman sağ sinyalimizi verip içeri gireceğiz. Daha önce sinyal vermeyin. Neden? Çünkü ara yollara, aralara tali yol gidiyor. Sizin oralara gireceğinizi zannederler. Oradaki araç dışarı çıkmaya kalkar. Siz de ileri gitmeye kalkarsınız. Bu kez kazaya sebep verirsiniz. Yani kendi döneceğiniz yere gelmeden kesinlikle sinyalimizi ne yapmayız? Vermeyiz. Buna dikkat edelim. Normal bir şekilde geçtik. Hep sağ şerit. Önümüze bir araç çıktı diyelim. Şeridimizi ihlal etmemiz gerekiyor. Hemen ne yapacağız? Sol sinyalimizi verip tekrar düzelttikten sonra sağ sinyali verip kendi şeridimize geçeceğiz. Sınav parkurudaki yerimizin hemen direkt karşı tarafında, yani karşı şeridinde sağ tarafa aracımızı yanaştırıyoruz. Dörtlülerimizi yakıp el frenini çekiyoruz ve aracı terk ediyoruz. Sınavımız burada bitmiştir arkadaşlar. Buraya kadar geldiyseniz zaten bilin ki ehliyet sınavını, direksiyon sınavını başarılı bir şekilde tamamlamış bulunmaktasınız. Hepinize şimdiden hayırlı uğurlu olmasını dilerim. Sağlıcakla kalın.